Merhabalar, Karabey Tech'le yeniden beraberiz. 13 Mayıs itibariyle Bim'de satışa sunulan ve incelemek üzere satın aldığım uygun fiyatlı kablosuz klavye mouse seti olan Philips C501'e gelin beraber yakından bakalım.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Ürünün kutusu gösterişten uzak, ürünü tanıtır bir biçimde. Üstüne yapıştırılmış iki tane etiket var. Birisi distribütörün bilgilerini içeren büyükçe bir etiket, diğeri ise dikkatimi çeken ve beni biraz düşündüren, kutuda yer alan ürün teknik ve görsel açıdan farklılık gösterebilir ibaresi bulunan turuncu etiket. Alırken içimden bir acaba geçirmedim değil. Kutunun kapağını açtığımızda naylonla sarılmış olarak klavye ve mouse bizi selamlıyor. Bunların üstünde garanti belgesi ve kullanım kılavuzu bulunuyor. Kutudan bir de 2.4 GHz hızında kablosuz alıcı çıkıyor. Hem klavye hem mouse bu alıcıya bağlı durumda. Bu da size USB portlarından tasarruf sağlıyor. Klavyeyi elimize aldığımız zaman plastiğin kendini belli ediyor. Arka kısmında 2 adet yükseltici ayak bulunuyor. Alt kısmına 2 tane kaydırmaz yerleştirmişler. Fakat birinin yüksekliği diğerinden fazla olduğu için tuşlara basarken klavye hafif hafif kımıldıyor. Ve bu da biraz rahatsız edici sesler çıkmasına sebep oluyor. Bu fiyata tabii ki beklemek saçma olur ama insan yükseltici ayaklarda kaydırmaz arıyor. Yine arka kısımda bir adet AA pil yuvası var. Kapağı oldukça sert. Açarken fırlamasını engellemek mümkün değil. Tuşlar lazer kazıma değil, baskılı. Yine tuşların yazarken çıkardığı titreme sesleri rahatsız edici. Yazarken verdiği his tatmin edici. Klavyedeki tuş sayısı 104. Maalesef multimedya tuşlarına yer verilmemiş. En azından ses tuşlarının olmasını beklerdim. Konumlandırılacak yerler mevcut. Tuşların ömrü 10 milyon basım, 3 yıl olarak belirtilmiş. Tabi klavyede anti-ghosting'den söz edilmesi mümkün değil. Ghosting, klavyede 6'dan fazla tuşun aynı anda işlememesidir ve anti-ghosting bunun çözümü olarak sunulan bir özelliktir. Bu klavyede ise 6 tuşu bırakın 3 tuş bile aynı anda işlemiyor. Klavyede çoğumuzun aradığı bir özellik, klavyenin Caps Lock, Num Lock ve Scroll Lock kılavuz ışıkları maalesef yok. Bunun yerine ufak bir pil göstergesi var. Her şeye rağmen bu fiyata kablosuz özelliği taşıyıp yanında güzel sayılabilecek bir mouse ile gelmesi takdir edilmeli. Mouse demişken biraz da ondan bahsedelim. Klasik 3 tuşlu bir mouse. Alt kısmında yine AA pil yuvası, ek olarak bir USB saklama yuvası mevcut. 1000 DPI'lik optik sensör kullanılmış. Açma kapama tuşu yok. Kendi kendine beklemeye alıyor. Ergonomik bir tasarıma sahip diyebiliriz. Hem sağ el kullanımı hem de sol el kullanımı için ideal.
Mouse üzeri yumuşak plastik malzemeden yapılmış, verdiği his oldukça iyi. Fakat çabuk aşınabilir bir yüzey. Fiyatına göre başarılı bir mouse olduğunu söyleyebilirim. Tasarımı da oldukça hoşuma gitti. Genel olarak ürünle ilgili izlenimlerimiz bu yönde. Diğer videolarımıza kartlardan ulaşabilirsiniz. Klavye ve mouse'la ilgili düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmanızı bekliyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Karabey Tech'te yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.